Ha?
Yok. Sadece acaba bize ödev verecek misiniz? Yazım dilimiz nasıl gelişecek? Nasıl bir program içerisinde bunlar var mı?
Yazınız nasıl gelişecek?
Yazım dilimizi geliştirmesi gerekmez.
Yazın dili derken anladım.
Yazmak yani.
Kitabet. Hat.
Yani ne bileyim bir şey yazmak ya da hareketsiz bir şey okumak. Ona hareketsiz yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Hareketsiz.
Ha ha.
Hocam onu nasıl okuyacağız? Harekeye odaklanmıyor.
Hareketsiz bir gramer bilgileri tamamlandıkça hareketsiz metin okumaya başlayacağız, değil mi?
Evet. Peki yazım?
Kelimeleri çok Kendimiz çalışıyoruz.
Onu yapmamız, yapmamız gerekecek.
Kendiniz çalışacaksınız. Ben yazıyla vakit kaybetmek istemiyorum.
Tabii ki. Ama o konuda bize böyle bir done şey verecek misiniz?
Yarından itibaren Türkçeden Arapçaya cümlelere başlayacağız. O zaman notlar almanızı isteyeceğim. Almayana kızacağım. Not almayana.
Hocam aslında bazıları yazarak çalışır. Çok şey.
Evde evde yapın.
Evet.
Evde hiçbir maniniz yok.
Evet.
Evde. Betül iyi yapmıyor muyum böyle?
Sadece onların alışmakta zorlanıyorum.
Evet.
Yani onun dışında herhangi bir problem yok. Birden aklıma geliyor.
Sami, bir itirazın var mı?
Ben memnunum.
Yani e, daha da yavaşlatabilirim.
Efendim kamera kalemi Ben yok vallahi.
Yok hocam.
Çok yavaşlatabilirim.
Yok yok, bize
Yok hayır, yavaşlatmak diye bir şey yok.
Ha, ya, hayır. Yazıya, yazı yazdırabilirim size, okuma yaptırabilirim.
Yok hayır.
Bir sayfa bir metin getiririm. Herkes birer satır okusa zaten üç saat biter.
İsterseniz dört sene oyalayabiliriz diyorsun.
beş sene, on beş sene, yirmi beş sene, otuz sene.
Hayır hayır.
Biz öyle oyalandık hocam beş sene.
Ee, yani not tutmamız dersten kopmuyoruz aslında.
Vallahi.
Yani mesela ben zaman zaman yazıyorum. O o hayır hayır.
Çaktırmadan yazıyorsun. Bunu itiraf galiba.
<laughs> O e, bir öğrenme şeklidir aslında.
Evde yapın.
Yani
Evde yapın.
Ama evde film kapı.
Hocam evde siz yoksunuz. Abi şey, en basit şey yapın ya. Kur'an-ı Kerim'i alın, istinsah edin, bakarak yazın. En kolayı, en iyisi o. Yani.
Evet. Metinler getireceğim. Evet. Fiille ilgili üçüncü tasnifimi yapıyorum Murat.
Buyurun hocam.
Fiille ilgili üçüncü tasnifimi yapıyorum. yirmi sekiz harfte bu kere yirmi beş ve üç diye ayırdım. Bora, Elif, Vav, Ye.
Evet. Hı.
Bunları daha önceden Nurcan met harfleri diye tanıdık, değil mi? Bunların adı nedir Bora? İlletli harfler.
İyi tabii.
İllet ne demek? İllet etti beni.
Hasta hasta.
Hasta.
Kalp hocam.
Hastalıklı, yani mikrop bunlar.
Soluk. Vir, virüslü virüslü hocam.
Bunlar mikrop.
Bulaştırdığı virüsler
Virüs, virüs, virüs. Evet, virüs. Bünyesine girdiği kelimeyi hasta ediyor. Geçen dün de söylediğim gibi Arapçadan bu üç harfi kaldırın, Arap grameri yüzde seksen kolaylaşır. Şimdi bünyesinde bu üç harften biri ya da en az ikisi olması bakımından fiiller ikiye ayrılır. Nurcan.
Sağlıklı fiiller ve üçüncüsü hastalıklı fiiller. Hangi fiiller sağlıklıdır Nurcan? Bünyesinde bu üç harften biri olmayan.
İnşallah.
Hangi fiiller hastalıklıdır? Bünyesinde bu üç harften biri ya da ikisi olan. Fiiller tasniflerin üçüncüsü nedir Talha? Fiiller sağlıklı.
Fiiller de ayrılı ayrılı bir hal oldu abi.
E bu tasniflerin sayısı on beşi geçecek.
<laughs>
İsimlerin tasnifi on beşi geçecek. Edatların tasnifi e, epeyce olacak. Yavaş yavaş tasniflerin sayısını artıracak. Sağlıklı fiiller, hastalıklı fiiller. Bakın sağlıklı fiillerin birinci grubu, birinci grubu ketebe.
İnşallah.
Birinci grubu sağlıklı fiillerin birinci grubu ketebe. İkinci grubu